SERİESGAMER TV hepiniz hoş geldiniz. Bugün Outlast 2'nin yeni bir bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Hatırınız üzere en sonki bölümde kiliseye gitmiştik ve orada maden ocaklarına gitmemiz gerektiğini öğrenmiştik. Şimdi o kanaldan devam etmek istiyorum diyemek isterdim. Ancak oradan devam edemiyoruz. Çünkü geçen hafta videoyu çekerken bir sıkıntı yaşanmış ve videoyu kaydetmemiş. OBS Studio bir hata çıkmış. Ben onu tabi görmedim ama böyle bir sıkıntı olmuş ve videoyu kaydetmemiş. Ondan dolayı da video gelmedi. Geçen hafta ne yaptık diye sorarsanız ise maden ocaklarına yaklaşmıştık. Bayağı gelmiştik maden ocaklarına. Zaten şimdi de göreceksiniz. Yani maden ocaklarına gireceğiz bu bölümde büyük ihtimalle. O zaman oyuna geçiş yaparım ancak geçmeden önce video beğenip kanalıma ve yanlış butonuna çok mutlu olun. Geçmeden önce yapan ve kanalımıza da bitelim diyorum. Ve oyuna geçiş yapıyoruz bakalım. Evet. Buradan sürüne sürüne çıkıyorduk. Yine bir okula gitmiştik abi. Oradan böyle sürüne sürüne çıkmıştık. Aslında buraları ben görmüştüm. Buradan kaydetmiş oyun. Buradan devam edelim. Şimdi buradan bir kayacağız büyük ihtimalle. Allah. Maden ocaklarına giden yol da şuydu abi. Onu da göstermiş olayım. Ses mi geldi lan? Aşağıda. Aşağıda ses var. Ne oluyor lan? Çok değişik bir ses var aşağıda. Pil var, bir de burada şey var abiymiş abi not. Sevgili Simon, sen küçüklüğümden beridir benim için bir kuzenden de fazlası oldun. Umuyorum ki bana iyileşmemde yardımcı olursun ve bildiğin belirgin bir tedavi vardır. Bu hüsrana uğramışlar denilen çokça korktuğum ve nefret ettiğim kişilerin arasına gönderileceğimden dolayı içim yanıyor. Çok iyi bildiğim kaltak bir rahibe var fakat Peder Not ve Tanrı beni bu dünyadaki hastalıklardan korur. Ancak Tanrı ve İsa beni o kaltak rahibeden koruyamaz. Bu yüzden yardımına ihtiyacım var. Tanrı her daim seni korusun. Atalia demiş. Bu bizim peşimizden gelen manyak kadından bahsediyor anladığım kadarıyla.
Okay, it's not that far. This isn't so bad.
Aynen. Dikkatli bir şekilde buradan geçmemiz lazım. Çok güzel. Tamam. Buraya geçtik. Şimdi gelelim buraya. Burayı da geçtik. Güzel.
What in...
Bu ne lan? Arı mı bu? Ne bu? Bu ne oğlum?
I don't know how many of them got in my mouth. My skin wouldn't stop itching. They were trying to lift me up.
Sivrisinek mi lan bu? Ne bu ya? Anlayamadım vallahi ne olduğunu. Bayağı fazla var. Ne oluyor lan? Lan! Çabuk! Çabuk! Hop! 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 Hayır! Hayır! Oh! Ulan onlar neydi öyle ya?
Locusts or were they not?
Kamera gitmiş. Neredeyiz lan?
Ain't really sure.
Ağaca mı takıldık biz? Ne oldu lan? O ne lan? O ne oğlum öyle? Asıl bu ne ya?
Done. Not words true.
Oha! Manyak manyak yaratıklar var burada.
Upon us.
Ne yapacağız? Hareket de edemiyoruz. Ah. Allah! Ağaçtan kurtulduk abi.
Guess I'm taking a
Evet. Yani çok feci düştük. Şu ağaca takıldık Allah'tan. Yani öyle de bilirdik. Şimdi nereden gidiyoruz acaba? Buradan değil. Buradan gidiyoruz. Şunu bir yenileyelim burada hiçbir şey yokken. Şunun altından geçeceğiz. Nereye gitti lan acaba o manyak? Orada bir not var abi. Hemen onu okuyalım. Yanında da pil var. Bu sikik solucan hastalarına şükretmesine hata etti ve kaçmaya çalıştı. Ben de kemiklerini kırdım. Onun hatalarını yapmayın ve onun günahlarını kabul etmeyin. Tanrı ve peygamber sizi seviyor demiş. Buradan yukarıya doğru çıkacağız galiba. Lan! Allah kahretmesin seni. Of! O neydi lan? Buradan gideceğiz galiba. Ne oldu lan? Lan! Hop. Burada böyle bir yer var abi.
Oh, fuck.
Ne olmuş abi buraya?
Some other way around.
Başka bir yol bulmalıyım diyor. Bizimki.
Sickness here. God bless.
Hastalık varmış lan burada bir de.
These people were rotting even before they were murdered.
Bir de hastalık çıktı başımıza şimdi. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Nasıl bir yere geldik ya biz? Uf. Ben acaba o uçan şeylerden mi kapılıyor hastalık? Bak bayağı bizi sokturar mokturar büyük ihtimalle oradayken. Burada bir tane şey var. Manevi şifa bölgesine hoş geldiniz. Olmanız gerektiği gibi korkuyorsunuz ve hastasınız. Ve siz olmanız gerektiği gibi utanç içindesiniz. Eğer günahınız yoksa burada olmamanız gerektiğini biliyorsunuz. Fakat sizi tekrar saf ve mükemmel hale getirebilirim. Tüm bu hastalıklar tapınak kapısında patlak verdiği zaman Peder Not bilgeliğiyle bunun manevi bir sıkıntı olduğunu gördü. Size hasta olduğunuzu söyleyen korkuşmuş kişilere inanmayın. Bu ruhun bir hastalığıdır ve sadece ruhunuzu temizleyerek sıhhatinize kavuşabileceksiniz.
Dik durun. Tanrı'ya ve Peder Not'a, özellikle de pederin yardımcısı toprakların sahibine itaatkar olun. Tanrı ve peygamber sizleri seviyor demiş burada da. En sonunda yine. Deminkini yazanla bunu yazan aynı kişiler galiba. Sonra yine aynı şeyi eklemiş çünkü. Şurada bir ateş var ama o ateş bana hiç güvenli gelmedi. Ne yalan söyleyeyim. Orada değişik bir şeyler var abi. Burada da var. Bunlara yaklaşmazsak bir şey yapmazlar bence. Şöyle kilitli abi. Şöyle bir bakalım. Güzel pil bulduk. O kapıyı açmadan şöyle çıkarım bence. Arka tarafa geçtik. Güzel oldu bence. Lan! Allah! Lan üzerime kustu. Lan! Manyağa bak. Ah! Bu ne abi? Nasıl bir yerdeyiz ya biz? Bu ne abi böyle? Orada bir şeyler var. Baksam mı diyeceğim de bunlar da hiç güvenilir durmuyor ki ya. Lan! Ulan! Ah! Ah! Kaç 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 kaç. Arkamdan da bir şey geldi. Oo! Koş abi koş, hiç durma. Buradan değil mi lan? Heh, şuradan şuradan. Tırman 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 tırman. Manyaklara bak ya. Burada incirden bir bölüm daha var. Peki. Ulan sadece bu mu var burada? Bunun için mi geldik biz buraya? Buradan değil mi ya? Şaka yapıyorsun sen ya. Şu an bir yere geldim. Şans eseri burası gelmemem gereken bir yer çıktı ya. İyi, bunlar saldırmıyor. Bir tane saldıran vardı şurada bak. O nereye gitti acaba? Şurada önüme bir şey çıktı abi bir anda. Şunlar galiba. Şöyle içeriye bir girelim. Adam gitti, güzel. Hemen arkasından çıkıp şurayı kilitleyelim, giremesin. Güzel. Bunlar burada hastalıklı kişiler abi. Burada incirden başka bir bölüm var. Ulan bunlar saldırır mı? Kapattım. Şurayı da kilitle. Tamam. Bize istila... Çık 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 şuradan çık.
Şunu bir kapat. Lan! Lan içeride adam varmış. Ya tüküreyim. Ya durduk yere öldük ya. Burada bir şey bulmuştuk, hemen şunu bir okuyayım. Bize istilada liderlik eden bilmem ne evladı o toprak sahibini duyuruyorum. Bize lanetlerimize liderlik eden aşağılık pislik herif toprakların sahibini duyuruyorum. Bize pisliği bulaşmada liderlik eden hain toprakların sahibini duyuruyorum. Bize bir şeyin tok olmamıza liderlik eden düzenbaz toprakların sahibini duyuruyorum. Onu anlayamadım ne dediğini orada. Bizi yok olmanın eşiğine getiren şerefsiz toprakların sahibini duyuruyorum. Hastalıklı bilmem ne çocuğu toprakların sahibini duyuruyorum diye bir şey yazmışlar abi. Okey. Şimdi ben tekrar buraya mı geldik? Oo, en başa dönmüşüz ya. Şöyle yandan da geçip gittim bu sefer. Demin ölmeden önce bakmıştık birçok yere. Oo! Bir tane şeyin üzerine çocuk var abi, o ok atıyor. Manyağa bak ya.
I didn't even know what I was looking at. Some kind of deformed toddler.
Evet ya, bir şeyin üzerine binmiş abi işte o. Şeye benziyor ya. Mortal Kombat'ta da böyle bir karakter vardı ya abi. Ona benziyor çok feci. Şuradan devam edeceğiz. Yalnız abi biz ondan nasıl kaçacağız ya? Orada ateş varmış. Ne o diye bakıyorum ben de. Lan! Oh! Hayır hayır hayır. Bu şeyin yanına düştük ya. Abi yok böyle bir şey. Tak şu gözlüğü. Aç şunu da hemen. Şimdi bunlar ölmüş. Yo, yaşıyormuş lan. Ama ne kadar yaşıyor derseniz yani. Öyle bir yaşama.
Praise God. Oh, fuck me!
Oo.
We found the skull of Christ.
Koş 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 koş. Koş abi koş koş koş. Nereye koşuyorum bilmiyorum ama koş. Doğru yere geldim galiba. Kaç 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 kaç. Gir abi direkt. Run! Okura döndük galiba yine.
This way, Blake.
Jess! Come back!
Aa, zil çaldı. Okur mu başlıyor yoksa okur mu bitiyor acaba? Yoksa ya da teneffüs arası mı? Bilemedim. Burada gizlenme bir yer daha var. Neresi var lan gizlenme? Ha. Girdim de buradan çıkamayacak mıyım? Lan buraya niye girdim ben ya? Evet abi ana menüye döndüm. Şimdi tekrar açtım.
Jess!
Bak şimdi de girilmiyor ha bak. Şimdi de yok öyle bir şey. Ulan. Böyle bir hata mı olur ya?
Burada yalnız değiliz diyor. Evet değiliz biliyorum. Geçen o çekemediğim yerde işte burada bir yaratık gördüm bu arada. Onu da söyleyeyim yani. Siyah değişik bir şeydi. Bakarım. Katolik okuluymuş bu arada. Kapıları kapatsam mı lan? Arkamızdan bir şey gelirse diye. Ha, kapatayım. Aynen. Sola gitti o. Burada bir yer var. Açılmıyor. Burada bir yer var. Açıldı. Tuvaletmiş burası da. Kapat bakalım. Bir tane kadın vardı. Şimdi bir de o velet çıktı karşıma, o atan. Orası açık ama şuraya bir bakacağım. Orada bir şeyler yaşanacak gibi ama haydi hayırlısı. Şöyle bir girelim bak. Burada bir şey yokmuş. Burası değilmiş girmemiz gereken yer. Diğer odalardan biri. Ha, etkileşim diyor. Dur. Oraya etkileşim yapmadan önce şuralara bir bakalım. Pil bulduk. Çok güzel. Zaten o yüzden araştırıyorum yani pil mil vururuz diye. Burada bir şey yok. Tamam. Şuraya girelim bakalım. Şu bilgisayara ne yapacağız bir görelim. Bugün Bayan Gray'i onunla konuşmak için fizik dersine çıkardım. Peder Routermich bana endişelendiğini söyledi. Bu yüzden o kızın iyiliği için daha hassas bir iletişimde olması gerektiğini söyledi ve şüphe duymuyorum. Zavallı kız babandan ve onun kişiliğinden dolayı kötü muamele gördüğünü biliyorum ve o kızın annesi gerçek bir trajediydi. Tanrı o kızın annesine merhamet etsin ama yine de F.R. Routermich o kızın piyano fabrikasına olacak gezinin iyi bir fikir olmadığını ve bu geziyi kabul etmeye meyilli olduğumu düşündüğünü söyledi. O kız kaçma ihtimaline göre çok edepli birine benziyor. Üstüne üstlük o kızın babasının izin belgesi üzerindeki apaçık sahte imzası biraz utanç verici. Bu yüzden söylediklerine ihtiyacım olacak. Böylece o izni askıya alabiliriz. O gün için o kızı kütüphane çalışmasına koyacağız demiş. Bu kız dedikleri kişi bizim Jessica anladığım kadarıyla. Kütüphaneye mi gidiyor şimdi? Orada bir kapı açıldı galiba. Sesini duydum. Şurası. Şuradaki hemen bir şey yapayım da içeri girmeden. Rob! Ne oluyor?
What the fuck?
Aha Jessica. Allah Allah. Orada duruyorsun değil mi sen? Dur.
Pil var.
Don't go.
Gitme diyor. Bir dakika. Geliyorum. Of. Bu bölüm ekstradan şey oldu ha. Korkunç oldu harbiden. Ben diyeyim size. Daha önceki çektiğim videoda da bu kadar tırsmamıştım harbiden ha. Pili aldık. Sargı bezi. Niye burada ışık var? Allah Allah. Kızın gittiği yere de gitmek istemem ama oraya gitmem gerekiyor yani her türlü. Niye kapadım kapıyı ya? Hop, bir pil daha bulduk. Bayağı bir pil verdi yalnız ha. Bu çok hayra alamet bir şey değil gibi. Abi şu kapıyı açarken mi geliyor o ses? Ne oluyor? Bir tane ses geliyor. Çok feci. Değiştir bakalım. Kilitlediler mi o kapıyı? Buradan geliyor sanırsam. Şurada bir şey var. Adam asmaca. Geçen hafta çekemediğim bölümde de bu arada adam asmacaları bir şey vardı. Yine onunla ilgili bir şey bu. Anladığım kadarıyla. Allah'ım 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 Allah'ım. Buradan değilmiş lan o ses. İleriden oradan geliyor o zaman. Aha. Aa bak aynen geçen hafta olmayan videonun olduğu yer. Yani şuradaydık biz geçen hafta. Bu tarafa geçiş yoktu. Kim geliyor abi? Aha yine gerçek dünyaya döndük. Okey. Oo! Lan bırakın lan beni. Aa! Lan!
Give him to us. Let us have him.
Lan! Ulan sizi var ya.
Ah, praise God and his prophet now. Praise God. Forgive me, Lord, but I have to be sure.
Neyden emin olacaksın lan?
Open his mouth, Nick.
Lan! Lan! Lan!
Swallow it. There you go.
Ulan!
God, please let him be the one. He's unmarked. He is pure. He is the Skull Messiah.
Mesih mi? Lan ne Mesih?
You half-wit dog's cunt!
Lan!
He ain't been transubstantiated yet.
Lan ne yapıyorsunuz oğlum?
Boy.
Neyden bahsediyorsunuz ya?
Cross. Got my hammer and nails.
Lan hayır.
Let's get on up that hill. Come born on locust wings.
Immaculate as a newborn. He will give us his gospel, the sacred words of his teaching.
Lan.
He will be nailed to a cross and die, and he will be buried. But he will rise again in more perfect flesh.
Ne anlatıyorsunuz oğlum siz ya?
We will eat of that flesh in Holy Communion and be healed of our physical sins. And we shall inherit this broken earth. See, we prepared everything. It's all ready for you.
What? Don't do this!
Lan oğlum bırakın lan.
Where is your gospel? You're supposed to have a gospel for us, to guide us in our salvation after the end.
Ha ne inciri?
The gospel?
Ne anlatıyorsunuz?
Truth. Your guidance. It's a long time waiting on you.
Lan.
Well, old Nick, I guess we better put those nails in. Wait! Wait!
Hayır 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 hayır. Hayır. Ah! Lan. Ah! Ah! Ah!
Good, good. That wasn't so bad, was it?
Lan oğlum.
What's this? Nick, hand me that. Is that a camera? A record?
Haydi. Onu da vurdular.
Worse. How could I not see it? A modern Christ would use a camera, not a book. This is our gospel. How could I not have known?
Kamera da gitti ya.
Lord, please forgive me for doubting you. There is no suffering that I do not deserve. I am a worm, festering wound. I must study his lessons. Drive the other nail in.
Lan hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır.
You are the light of the world. You are the way.
Ah! Ah! Ah. Evet, bizim abi bayıldı abi. Kamera da gitti. Çok kötü ya. Nasıl kurtulacağız lan şimdi biz buradan? Kendimize geldik. Hadi lan. Hadi oğlum. Onu çıkarttık. Onu da çıkarttık. Eller gitti.
Bandajlarımız duruyor mu? Bandajım da yok. Peki. O zaman bu videoyu burada bitiriyoruz arkadaşlar. Gerçekten çok değişik şeyler oldu. Bayağı korktum, ürperdim yani. İlk defa bu kadar korktum hatırlıyorum Outlast 2'de. O zaman videoyu ben size beğenmeyi, beğenmeyi unutmayın. Kanalına abone olmayı, yazmayı sonraki formatı. Bunları geçtiğini lütfen bunları yaparım ve kanalda da biterim diyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere. Çıkarım.